Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Bugün sizlere kandillerin geleneksel lezzeti olan kandil simitini yapacağım. Hamurumuzun malzemeleri: yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çorba kaşığı mahlep, bir yumurtanın akı, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu, dört bardak da un. Hamurumuzun üst malzemeleri: iki yemek kaşığı sulandırılmış üzüm pekmezi, iki yemek kaşığı çörek otu, beş yemek kaşığı susam, bir yumurtanın sarısı. Önce hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. Katı yağımız, sıvı yağ, yumurtanın akı, toz şeker, sirke, tuzumuz, kabartma tozu ve mahlep. Önce yağımızı biraz yoğuruyorum. Şimdi unumuzu döküyorum. Unumuzu yedire yedire ilave edeceğim. Şimdi ikinci bardak unumuzu ilave ediyorum. Şimdi üçüncü bardağımızı ilave ediyorum. Son olarak dördüncü bardak unumuzu da döküyorum ve yoğuruyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde kopartıp şekil vereceğiz. Hamurlarımızın şeklini verdik. Şimdi önce susamlı kandil simitlerimizi hazırlıyoruz. Önce pekmezli suya batırıyorum. Daha sonra susama tepsimize alıyoruz.
Şimdi de sade kandil simitlerimizi tepsiye diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu dökeceğim. Şimdi yumurtanın sarısını sade olan kandil simitlerimize süreceğim. Simitlerimizin üzerine çörek otlarını serpiyorum. Önceden yüz seksen dereceyle ısıtılmış fırınımızda kontrollü olarak yirmi yirmi beş dakika kandil simitlerimizi pişireceğiz. Evet, kandil simitlerimiz hazır. Yanında çayla ikram etmeyi ihmal etmeyin. Afiyet olsun.